Bugün saatlerce temizlik yaptım. O yüzden size bir vlog çekeyim istedim. Kocamın şu fikrini iç mimar Selim Bey görse ayakta alkışlar gerçekten. Nereden başlayacağımı bilemedim. Ben de bir çay içtim. Halıyı şöyle bir çırptım. Çırpmaz olaydım. İçinden bütün kumlar, pislikler döküldü. Ben de aldım, balkona götürdüm. Artık onları Süleyman'a çırptıracağım. Hemen yerleri şöyle güzelce süpürdüm. Vilada yapamadım. Viladayı Süleyman'a yaptırmayı düşünüyorum. Bulaşık makinesini bir açtım ki içi doluymuş. Orada pes edebilirdim ama pes etmedim. Görüyorsunuz, devam ettim. Bulaşıkları yerleştirip tezgahı şöyle güzelce köpürttüm. Ocağı silerken Sahra bir anda ağlamaya başladı. Bir baktım meyvesine tuz atmış. Hemen gittim tuzları aldım. Çocuğun da içi yanmış tabii, ona da bir bardak su verdim. Şuranın da detaylıca tozunu aldım. Mutfak kısmen bitti. Hemen buradan çıktım. Salona geçmedim çünkü çocuk odası daha berbat. Dün biz evle uğraşırken Sahra burayı bu hale getirmiş. Nasıl yaptı inanın ben de bilmiyorum. Hemen yatağını da düzelttim. Robot süpürge vardı, onu çalıştırayım dedim. Şu kinetik kumları belki biraz çeker diye. O süpürürken ben yatak odasına geçtim. Hemen şöyle düzelttim. Dün Sahra far paletimi ele geçirdiği için her yer boyaydı gerçekten. Hemen şöyle küpelerimi de dağıtmış. Onları topladım. Temizlemek için hangi odaya geçsem Sahra da arkamda geliyor. Arada oyun, temizlik. Halıyı toplayıp süpürgeyi açtım dedim ne kadar süpürsek kârdır. Hemen çocuğun odasına geçtim. Bir de ne göreyim, her yer hala kinetik kum. Sahra da tabii peşimden geliyor. Artık izin verdiği kadar temizlik yaptım ve bu odayı bitirdim. Salonu da topladım ama bugün süpüremedim. Buraya spot lamba gelecek. Bu avize de salondaydı. Mutfağa aldık. Burası da şimdilik böylece kaldı.